Tamam, başka bir level'da oynuyorum.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kankamla birlikte Murder Mystery iki oynayacağız. Evet kanka, ne yapıyorsun? Ben elime ayıcık alacağım.
Şimdi senin durum çok müsait durmuyor.
Kanka az önce bıçağın üstünde başladım, onu diyorsun galiba. Neyse kanka onu boy... Lan! Oğlum katil... Yo, katil oyundan çıktı, vay akıllı. Evet, beleşten oyun kazandık ve beleşten katil olma şansımız arttı. Çok güzel. O yüzden göz kırpacağım. Kanka şu haritayı seç, klon yapak. Gel buraya. Gel buraya çabuk. Heh. Tamam yapacağız, üç oldu. Kanka ya ikinci, ilk seni klonlayacağım. İkinci, üçüncü olarak da ben klonlanacağım. Çünkü video benim.
Lan klonlama nasıl oluyor buraya?
Kanka makine var. O makineye giriyorsun. Sonra makine neyse seni ışınlıyor işte. Kanka aşağı ha, gel gel gel. Gel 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 şimdi gir bakayım. Şuraya, şuraya geleceğim, böyle duracağım. Oraya değil kanka ya. Aktifleştire falan basma ha. Orada dur. Ha, şimdi sen hakkın rahmetine kavuşturuyoruz.
Ne oluyor lan?
Öleceksin kanka. Öleceksin kanka. Öleceksin. Öleceksin. Hadi hadi hadi. Kanka katil değildin değil mi? Katil ya da şerifsen ölüyor. Oha lan. Ya git hocam, tek tek klonlanmaz diye ben yapacaktım ya.
İnsan karşıma ben
Kanka oldu, sen klonlandın. Baksana ikizim var burada. Ama bak duvar duvarın dibinde duruyor.
Lan niye? Aa!
Ya abi tekte olmaz diye var ya ben yapacaktım ya. Tekte olmaz diye ilk yapmayı sana kakalamıştım. iki ile üçü ben yapacaktım. Hep iki ile üçte olur çünkü. Neyse.
Kanka ben kayıp ya. Bakıyorum
Neyse kanka, senin katil olmadığını anlamış olduk. Senin ikizin de zaten aşağıda geziyor. Şu kız burada ne yapıyor? Ölmüş mü bu burada? Ha bu ölmüş, parçaları oraya dökülmüş. Gel kanka şurada şimdi gel bakayım. Yukarı çık gel. Senin katil olduğunu kanıtlayacağım, çabuk çık. Ora mı yukarı? Gel buraya. Bura değil, öbür taraf. Aa, katil oyundan çıktı. Yo, şerif katili vurdu. Ben tam şerif katil vurmadan önce alt tuşuna bastım. Şerif katili vurdu. Bundan sonra hep alta basacağım.
Belki bir işe yarar.
Gel harita seçelim.
Koş kanka koş, harita seçelim. O kahraman bir de şerif de değil. Kanka bu haritaya seçelim. Bu haritada sen bilmiyorsun. Biliyor musun? Şimdi ben şu yukarıdaki gizli yere gireceğim.
Aynen ben de gitsem çıkamam.
Hayır lan ben gireceğim. Sen hiç şu tarafa geçtin mi? Ben geçtim.
Geçen nasıl geçtin lan?
Ayıcıkla.
Katil misin?
Evet. Yine.
Yalanla.
Tamam arkadaşlar, bu katil çünkü bana yalan diyor. Yaklaşma lan bana.
Bak yemin et. Herifim valla şimdi.
Ha tamam. Gel kanka o zaman şuraya gel.
Bak yemin et. Bak vurun.
Yemin ederim ya. Gel kanka sana ayıcıklı bıçak saplayacağım. Gel buraya bak şimdi. Gel arka odaya gel. Arka taraftaki odaya gel. Ya mal mısın ya?
Şimdi.
Ya alayım alayım bu öldüğüme öldüğüme. Ölmedim. Ölmedim. Açıl kapı açıl. Açılsana artık. Kapı açıl artık. Sen açılana kadar geberdim. Yok gebermedim aslında. Şimdi bunun tepesine çıkacağız tabii ki de. Evet katil de tabii ki de enayi olduğu için bizi bulamayacak. Biz buraya çünkü ayıcığımızla oynayacağız. Canım ayıcığım. Sarılayım ona azıcık.
Anacığım.
Ayıcığım dedim, ne anacığıma kanka var ya kıtsın.
Canımı sıkma. Aynı binada oturuyoruz.
Tamam neyse kanka boş ver, boş ver, yok bir şey. Bu katil şimdi birazdan tabii ki de beni bulamayınca buraya gelmek isteyecek. Katil buraya gelince de ben tabii ki de hemen şuradan atlayıp çıkacağım. Tabii o sırada katil beni görüp saplamazsa iyi. Of.
Kanka adam biri öyle bir yere saklanmış ki katil yok.
Yo ben bulurum. Bulayım mı?
Kanka çimenlerin içinde.
Aldım. Şimdi gel lan V S. Gelme oğlum, oyun kasıyor. Vicdansızlık yapma. Hocam kol bozuk ya. Kol komple kasıyor. Bu nasıl bir şey ya? Kızı öldür, beni öldürme. Hocam sen beni oradan nasıl öldürdün? Hile var. Oynamıyor. Nasıl öldürdün beni Allah aşkına? Ben nerede ölmüşüm? Cesetim nerede? Gösterin bana. Ya abi oyun kasmasa ben onu her türlü alırdım ya. Bugün Roblox'ta bir şey var. Çok kötü kasıyor. Kasma olmasa beni bilen bilir. O yüzden kimse bilmiyor.
Normalde ben çok kötü, çok pis oynarım. Şu katil var ya, hiçbir şey değil benim için. Ben ne V S'ler attım. O kız da, kız da öldürmüş burada. Şu çimendekiler çıkıp alsa aslında. İki kişi orada saf gibi duruyor. Ben olsam şu beyazlıyı görürüm. Girmişken ikisini de çatır çatır keserim.
Kızı dövüyorum, dur kızı.
Katil alacak birazdan bıçağı sinirlenip ya. Aa, benim ayıcıkla oynadığım yer. Evet, şimdi ben bu gizli yere girip ayıcıkla o tarafa geçmeye çalışacağım. Gel kanka.
Geliyorum geliyorum.
Hay be, hay benim şansıma tüküreyim, iyi mi? Şimdi tekrar başlangıç yerinden başlayacağım. Oyun bana bir katil ver ya. Oyun hızlı bitecek hadi. İkimizden birine ver de bir görelim ya. Kim daha iyi? Çekil bakayım kanka. Bak ya çekilsene, öbür tarafa geçecektim. Çekil ya. Kendimi geçirmek yanlışlıkla seni geçiriyordum hatta. Ya geç artık ya, bir bug olsun artık ya. Az önce duvarda yan yattım, bug oluyordu az daha. Ya kanka sen çıksana, ne uğraşıyorsun ya? Ya ben yine masum oldum, oynamak istemiyorum. Kanka nesin? Tamam arkadaşlar, katil. Yaklaşmıyoruz. Şuraya gelip ya gider misin lütfen? Ben buraya sakince oturmaya geldim. Gitsene kardeşim, vallahi saplarım. Bak bak ayıcık bıçağım sana. Allah beni, adam bir an bıçak çıkarttı sandım. Ben burada durmak istemiyorum. Ben bunlara hiç güvenmiyorum. Bak bu noob adamın tipine bakalım. Kaçmasana kardeş, tipini kameraya göster. Ya ne kaçıyorsun oğlum, dursana. Bakın mesela bu noob adamın tipi benimle aynı. Göz kırpıyor. Bak ben de kırpacağım şimdi. Hatta yanına geçeyim, beraber kırpalım. Bak o kırptı. O bir daha kırptı. Ben de kırpacağım. Kırpsana. Heh. Adam üç kere kırptı. Ben bir kere kırptım ya. Şimdi biri buradan katil çıkacak. Kesin saplayacak. Bak görürsünüz.
Evet, şimdi benim kendime bir saklanacak yer bulmam gerekiyor. Ve elimde de ayıcığım var. Kanka neredesin?
Öldüm ya.
Kanka ne yalan söylüyorsun, buradasın. Hii, katil! Cidden katil çıktı bence. Şimdi ben buraya girer buna şimdi fake atmaz mıyım?
Şimdi ben çıkıyorum.
Kanka nereye gidiyorsun? Katil miydin?
İşim var. Değildim şakasına dedim de böyle işim var.
Değilmişsin zaten, onu fark ettim, az önce adam öldü. Kanka ayıcığımla sana veda ediyorum o zaman.
Biraz
Kanka niye çıkıyorsun ama sana daha bıçak geçiremedim ben.
şarjım
Kanka ya. Bu ayıcığı görüyor musun?
Neyse tamam.
Katil bendim bak. Bak ayıcık içinde bak, görüyor musun?
Aynen.
Aynen diyor bir de var ya. Şu anda katil olasım geldi. Şu anda çok kötü sana geçiresim geliyor biliyor musun? Aa öldü. Şunları toplayalım. Neredesiniz? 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 Parayı toplayınca farklı bir ses çıkıyor. Kırmızı elmas toplayınca farklı bir ses çıkıyor. Abi ne yaptın sen? Adam milleti temizlemiş bildiğin. Beni de temizledi. Bıçak attı büyük ihtimal.
Hadi. Çocuklar herkese selamı söyle. Herkes abone olsunlar.
Kanka duyamadık, bir daha söyle.
Ben çıkıyorum baba.
Evet arkadaşlar, bir katil olamadık gitti ya. Zaten yalnız kaldım. Arkadaşım da çıktı. Çok bahtsızım ya. O Kaan Kral join olmuş. Tamam. Hemen öbürünü satıp bununla oynayabiliriz. Güzel. Kaan neredesin kanka? Kanka Discord'da. Neyse boşver. Kaan bana bıçak atsana. Kaan bana bıçak ver. Neredesin Kaan? Şimdi sana hemen bir takas atalım. Sende güzel bıçaklar var gibi duruyor. Hiç de öyle durmuyor ama neyse. Abi sen eliteymişsin ya. Gücü de var. Şimdi bu ee, tamam işte hiçbir şey yok. Elit bıçağı var. Aşk bıçağı, bıçağı var. Ee, adam iki yüz para biriktirmiş. Murder. Yes be. Kanka bir tur daha duramadın değil mi ya? Tabi bildi benim katil olup ona geçireceğimi. Arkadaşlar uzun zaman sonra katillerde Victory yazacak. Katilleri birinciliğe taşıyacağım. Burada adam var mı? Yokmuş, tamam. Evet, ben özel güç olarak X-Ray seçmişim. Olur, o da güzel.
Hadi sen bir gitsene. Sen bir git ya ben... Ya git diyorum işte. Allah Allah. Aa, oradan beni gördüler. Sıkıntı. Burada biri var mı? Burayı artık herkes biliyor. Saklanan yoktur herhalde. Hoş geldin. Ben de seni bekliyorum. Aşağı saklanan yoktur dedim. Ben çıkarken biri girdi. Burada kimse var mı? Buraya da saklanan yoktur. Ya siz beni katil olduğumu gördünüz değil mi? Sen ne yapıyorsun? Sen beni mi vuracaksın? Ne? Ee, sen de beni vurdun da izleyenler de gördü. Ya sen beni vur sana beş yüz Robux. X-ray'imizi kullanıyorum. Nerede? Oo, alttan geliyor. Hemen şuradan bir pusu. Nereye geliyor? Nereye geliyor? Ne nereye geliyor? Sen kimsin de beni öldüreceksin lan? Çok kötü öldüm bu arada kardeş. Geçmiş olsun. Ben şurada durayım. Belki şu taraftan gelen olur. Gelen var mı? Kimse gelmiyor. Ben bir şu taraftan gideyim mi? Bence X-ray'im de olacak. X-ray'im kullanayım. Kardeş neredesiniz ya? Sanki hiç görmüyoruz. Bak biri şurada biri orada. Bu arada oyun duvarları suymuş abi bu. Ben şuradan gidiyormuş gibi yapayım, seni görmedim. Bak bak bak, gidip tabancayı alacak. Aldı lan cidden. Harbi Barbie aldı ya kız ya. Evet, şu tarafta olan vardı. Önce onu öldürelim, sonra bununla bir V S'ye girelim. Şurada bir çocuk vardı. Neredesin? Kapa tamam ama yazdı. Oyun yeter artık diyor. Daha ne kadar altın toplayacağım diyor. Ben bir Q'ya basayım. Bir tek ooo bunlar arkadaş ya. Bunlar aynı yerde duruyor. Abi çok pis. Çok kötü öldürdüm. Of, yalnız oğlan burada bir yerde kaçıyor ya. Kardeş tabancayı alsın yiyorsa. Öldür! Öldür! Yes! dört saniye kala bir soru alınır mı ya? Yes! Siz kimsiniz de abinizi öldüreceksiniz lan? Adam mı oldunuz lan bana?
Ya böyle. Kazanan tek katil ve dokuz masumu yok ettim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kaç turdur. Ya süre bitiyor ya şerif katili vuruyor. Ama bana kimse öyle bir şey yapamadı. Çünkü ben yılların katiliyim. E beni öldürecek kişi o benim la yazmış. Aa kanka, aa. Kanka kusura bakma ya. Arada kaynadım. Aa bu beni nereden tanıyor? Ka sen kimsin lan? Arkadaşlar bunu banlayın. Bu benim... Ar ya ne diyorsun kardeşim, videodayız, anlamıyor musun ya? Geç anlamıyor çünkü söylemedim. Evet arkadaşlar, bu çocuğu banlamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.